Merhaba, ben Cüneyt. Bu videoyu çekmek için tam 3 yıl bekledim. Nedenlerini biraz sonra anlatacağım. Hepimiz özellikle büyük şehirlerde yaşayan bizler, büyük şehrin koşturmasından, sabah trafiğinden, akşam trafiğinden, iş yerindeki yoğun stresten hepimiz bunalmış durumdayız. Ve bir doğaya kaçış, en azından doğada bir yaşam özlemi içerisindeyiz. Hani genellikle de Ege'de küçük bir sahil kasabasına yerleşmek isteriz ya. <laughs> Ama malum artık Ege'de küçük bir sahil kasabası da kalmadı. Yukarıdaki Enez'den ta güneydeki birçok yere kadar sizler de eminim gitmişsinizdir. Artık küçük bir sahil kasabasında yaşam bizim için oldukça zor. Peki bunun için alternatif arayışlar içine girdik. Ne yapmamız gerekiyor diye eşimle beraber oturup bir şeyler planladık. Aslında bulunduğumuz büyük şehirlerden çok uzaklaşmadan da 80-100 kilometre civarlarında, belki 150 kilometre sonra ayrıldıktan sonra doğal yaşam içerisinde köyde yaşayan ve o doğallığı yaşayan birçok insanla karşılaştık. Ne yapabiliriz diye düşündük. Şartları oluşturmaya çalıştık ve bununla ilgili kendimiz bir yol haritası belirledik. Şimdi öncelikle tabii bu süreçte yapılması gereken birden her şeyi geride bırakıp evi, arabayı, işi, her şeyi geride bırakıp tamamen bir köy yaşantısına gitmek miydi acaba çözüm? İzlediğim birçok videoda birçok aile, birçok arkadaşlar tamamen her şeyi geride bırakıp köy yaşantısına kendisini atmışlar. Biz bunu yapabilir miyiz diye kendi aramızda düşündük, konuştuk ve şu kararı aldık. Sanki bir işi yapmak için önce bu işin bir denemesini yapmak gerekiyor. Yani bir stajyer gibi bir stajını yapmak gerekiyor. O zaman dedik ki bir köy ortamında kendimize bir ev yapalım. Cuma akşamından gidip sabaha dönüp bu doğal ortamda yaşayabiliyor muyuz? Yapabilecek miyiz? Bunu bir değerlendirelim istedik. Hemen hemen tüm yazı bu şekilde geçirdik. Yıllık izinlerimizde, bayram tatillerinde, her türlü fırsat bulduğumuzda doğaya kendimizi attık. Doğada kalabilmek için öncelikle gerekenler tabii başımızı sokabileceğimiz bir ev. İşte neden 3 yıl beklediğimin en önemli kırılma noktalarından bir tanesi de bu. Ev yapabilmek için bir araştırmaya giriştik. Gelmiş olduğumuz köyde genellikle köydeki evin buraya yerleşenlerin evlerini yapan iki tane usta vardı. Bu iki ustayla görüştük, buluştuk. Tabii en önemli kriterlerden bir tanesi de bir arsa sahibi olmak. Maalesef özellikle hani pandemiden önceki süreçte gene bir nebze alınabilecek olan arsalar pandemi süreciyle beraber korkunç fiyatlara ulaştılar.
Herkes bir doğaya kaçma özlemi içerisinde olunca arsalar inanılmaz oldu. Bizim şansımız şuydu. Eşimin babasının köyde bir arazisi vardı. Kendisine bu araziye bir ev yapmak istediğimizi söyledik. O da samimiyetle karşıladı. Arsa işini o şekilde halletmiş olduk. Üzerine ev yapma işinde de dediğim gibi köydeki bu iki ev yapan ustayla oturduk, konuştuk. Evin maliyeti 75 metrekare 2+1 olacak şekilde, banyo, mutfak, salon beraber olacak şekilde bir ev planladık. Onu bir tasarladık, çizdik. 3 yıl önceki maliyetle evin ince sıvası, iç dış ince sıvası bitmiş şekilde, çatısı kapanmış şekilde tam tamına 72 bin lira bir maliyet çıkarttılar bize. 72 bin liraya bunu bitirdikten sonra evin pencereleri, kapısı, iç kapılar, laminat parkası, banyonun fayansları, lavabolar, evye, mutfak dolapları üst üste koyduğunuz zaman evin maliyeti bize yaklaşık 130-140 bin liraya gelecekti. Bu kadar bir bütçemiz yok. Kısıtlı bütçeyle bir imkanla bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu sefer prefabrik eve yöneldik. Prefabrik ev için de o kadar bilgi kirliliği var ki. Yok kağıt ev, bir rüzgarda uçar, zamanla çürür, yağmur yağdı mı içine girer, her taraftan rüzgar alır. Yani o kadar çok sosyal medyada bu konularda görüş bildiren vardı ki bu konuda çok kararsız kaldık ve bir prefabrik ev araştırma işine ciddi bir şekilde girdik. Prefabrik ev yapım aşamasında dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesinin şu olduğunu öğrendik. Firmalar, ki Türkiye çapındaki büyük firmalar da var bunun içinde, dediler ki bize temelini siz atacaksınız. Temel betonunu siz atacaksınız. Biz onun üstüne gelip prefabrik evi kuracağız. Ya bir temel betonunu attırmak için nereden usta bulacaksın? Nasıl yapacaksın? Ki bunu yaptırdıktan sonra eminim prefabrik ev yapmaya gelenler ya bunun gönyesi bozuk, bunun böyle düzeltilmesi lazım, böyle olması lazım gibi şeylerle karşılaşacağımızı tahmin ediyorum. O dönemde 3 yıl önce temel betonu yapmak için bile 12 bin lira para istediler. Prefabrik evin metresini de o dönemlerde 700 lirayla 900 lira arasında bir rakam belirlediler. Daha sonra öğrendik ki prefabrik ev temeli attınız. Prefabrik evi yapmaya gelen, evinizi yapmak için o bölgede bulunan çalışanların iaşesini de siz karşılayacaksınız dediler. Adamın yemeğini, Yatacak yerini siz karşılayacaksınız. Nasıl karşılayacaksınız? Nerede yatıracaksınız bu adamları? Biz tabii işin içine girdikçe bunu öğrenmeye başladık. O zaman rotamızı farklı bir yöne çevirdik. Her şey dahil prefabrik ev yapan firma var mı? Var. Her şey dahil anahtar teslim prefabrik ev yapan firmalara ulaştık ve bulduk. Birkaç tane firmayla görüştük. Tabii şunu sordum bu inşaat firmalarına. Nerede prefabrik ev yaptınız? Nasıl bir şey yaptınız? Örnekleri görmek istiyorum. Çünkü katalog üzerinden baktığımız zaman gerçekte mutlaka bir yanılmalar oluyor. Bir firmayla anlaşma noktasına kadar geldik. Yapmış olduğu birkaç tane evi de inceledim, baktım. Temel betonu dahil olmak üzere evin tamamını, yani laminantı, iç kapısı, dış kapısı, pimapenleri, banyo fayansı, banyo lavaboları, her şeyi anahtar teslim olacak şekilde bir anlaşma yaptık. Sözleşmemizin tüm maddelerini en ince detayına kadar yazdık ve ücretin yarısını alıp, peşin alıp geri kalan yarısını da evinizi anahtar teslim ettikten sonra evinizin içini ve dışını dolaşıp evet tamamdır bu işlem bitmiştir dediğinizde teslim alacak şekilde bir anlaşma yaptık. Yaklaşık 2-3 hafta sürecek bir çalışmaydı ve bu inşaat firması kendi çalışanının yiyeceğini, içeceğini, iaşesini, kalacak her şeyini kendisi ayarlıyordu. Siz hiçbir şeye karışmıyordunuz. Evin laminantı, mutfak fayansı, banyo fayansı, mutfak evyesi gibi tüm bu gereçleri yapmak için de bu aşamaya geldiğinde Koçtaş'ta buluşalım dedi firma yetkilileri. Koçtaş'ta buluştuk. Onlar bize biz bu fayansı yaparız, biz bu dolabı takarız, biz bu evyeyi takarız, biz bu duşakabini takarız gibi gösterdiler örnekleri. Biz de daha önce Koçtaş'a gidip beğenip müşterinin söylediklerinden farklı modeller, arada fiyat farkı çıktı. O fiyat farkını da karşılamak suretiyle farklı modellerle evin içine döşenecek her şeyi seçtik ve yaklaşık birkaç hafta içerisinde evin tamamen bitmiş şekilde teslim aldık. Toplam bir ay kadar bir süre sürdü. 2-3 hafta olarak planlamıştık ama çok yağışlar oldu o dönemlerde. Bir hafta 10 gün bir sarkma oldu. Evin tamamı bittikten sonra geldik, baktık. Hakikaten istediğimiz kriterlerde bir ev olmuş. Parasını verip yollarımızı ayırdık firmayla. Prefabrik evde en çok üzerinde durduğum konulardan bir tanesi şuydu.
Normal prefabrik evleri incelediğimde 1 metre aralıklarla yukarıdan aşağıya hem evin içinde hem de dışında şeritlerin olduğunu gördüm. Bu yapan firmaya bunun olmadan yapılabileceği mümkün müdür diye söylediğimde yapılabileceğini söylediler. Ve bir dahaki videomda izlettireceğim size evin hem içini hem dışını. Evin hem içinde hem dışında kesinlikle bir ek yeri yok. Dışarısına dekoratif sıvı attırdık. Hiçbir ek yeri olmadan hem evin hem dışı bu şekilde tamamlanmış oldu. Neden 3 yıl bekledik? 3 yıl boyunca bu ev rüzgarda uçar mı? Yağmur yağdığında içine yağmur girer mi? Rüzgar estiğinde rüzgar girer mi diye bekledik. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Herhangi bir yağış almadı. Herhangi bir rüzgarda uçup gitmedi. Ama şunu yaptım. Pencerelerin kenarlarına silikon çektim. İçten. Neden? Çünkü bir kıl gibi bile olsa bir ağırlık kaldığını gördüm. Evin dışında bazı noktalara kendim köpük sıkmak suretiyle dışarıdan böcek girişlerini engelledim. Tabii doğal ortamda, bir köy ortamında bir ev yaptığınız zaman eviniz prefabrik de olsa, betonarme de olsa evin içinde böceklenme oluyor. Bununla ilgili de bazı ilaçlar var. Onları da önümüzdeki videolarda size anlatacağım. Biz 3 yıldan beri yarı zamanlı olarak köy hayatını sürdürdük, sürdürmeye devam ediyoruz. Bulunduğumuz bölgeye yaklaşık 30'a yakın ağaç diktik 2 yıl önce. Ağaçlarımız zamanla büyümeye başladılar. Bu ağaçlarla ilgili neler yaptık, bakımlarını nasıl gerçekleştirdik, bunları da size anlatacağım. Şimdi alt tarafa Instagram adresimi de bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Her türlü sorunuzu karşılamak, cevaplamak isterim. Sizden gelecek olan her türlü yoruma, teklife, yönlendirmeye açık bir şekilde sizleri bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılar.